Merhabalar. Adab-ı Muaşeret dersinin yerine göre giyim başlığı altındaki bilgileri aktarmak üzere karşınızdayım. Yerine göre giyim dediğimizde öncelikle kendi vücut tipini tanıyan ve giyim seçiminin önemini bilen bir kişinin nerede ne giymesi gerektiğini de bilmesi gerekiyor. Bunun için de öncelikle gardırop planlaması yapması gerekir. Gardırop planlaması bir bireyin tipine, yaşına, bütçesine, toplumsal statüsüne, modaya, gideceği yere ve mevsimlere göre sahip olması gereken giysilerin tümünü içine alır. Bir gardıropta bulunması gereken kıyafetleri başlıklar altında topladığımızda liste çok uzun olacak ve hepsini aynı anda satın almamıza mümkün olmayacaktır. Kolaylık ve daha az masraf olması için gardırop planlamasında gardırop gözden geçirilerek alınacak giysiler önceden planlanmalı, mevcut gardırop düşünülerek yeni bir giysi olarak neye ihtiyaç duyduğuna karar verilmeli, hangi giysilerin birbiriyle tamamlanarak giyileceği tespit edilmeli, mevcut giysiler dikkate alınarak tamamlayıcı ve uygun özellikte olanlar tercih edilmeli ve gardıropta bir tane bulundurmak zorunda olunan giysiler koyu renk, iyi cins ve kullanışlı kumaşlardan seçilmelidir. Dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi de okul kıyafetleridir. Öğrencilerin giyimleri renk, kumaş ve model bütünlüğü içerisinde formalaştırılmıştır. Forma, giyimin disiplin altına alınması ve birliktelik sağlaması açısından yararlıdır. Aynı zamanda öğrenciye aidiyet duygusu verir ve maddi farklılıkları ortadan kaldırır. Okul idaresi, okul kıyafeti ve modelini saptarken öğrenci fikir ve isteklerini de dikkate almalıdır. Bu planlama okul kıyafeti ile ilgili giyinme adabını oluşturmaktadır. Okul forması pratik, ekonomik ve kullanışlı olması bakımından tercih edilmekle birlikte yıkanmaya ve ütülenmeye uygun kumaşlar kullanılmalı. Lacivert, siyah, mavi, gri, netli gibi kullanışlı renkler seçilmelidir. Öğrencilerin okul formalarını kullanırken formanın temiz, ütülü, söküksüz ve yırtıksız olmasına özen göstermesi, okula giderken makyaj yapmaması, Ayakkabıların temiz, boyalı ve alçak topuklu olması gibi dikkat ettikleri durumlar aynı zamanda giyinme adabının gereklerindendir. Bir diğer başlığımızı ev kıyafetleri oluşturuyor. Sabah erken saatlerde giyilecek ancak bütün işler bittikten sonra değiştirilecek ev kıyafeti çok iyi seçilmelidir. Kişi kıyafetinin içinde rahat olmalı, istediği gibi eğilip kalkabilmeli, gerekirse elbisesini değiştirmeden alışveriş için çarşıya pazara gidebilmeli ya da aniden kapı çaldığında üzerindeki kıyafetten rahatsızlık duymadan kapıyı açabilmelidir. O halde insan ne iş yaparsa yapsın önce giyimine, saçına özen göstermeli, yapacağı işe kendini ruhen ve bedenen hazırlamalıdır. Derli toplu kıyafetle işe başlayan insan kendine güvenir ve işine istekle sarılır. Önemli başlıklardan bir tanesi de çalışma hayatındaki kıyafet seçimidir. Günümüzün çalışma koşullarında kadınlar ve erkekler birlikte çalışma hayatında etkin olarak yer almaktadır. Modern toplumda iş hayatında yerini alan bireyler çalışma koşullarına ve konumuna uygun olarak giyim tarzını belirlemelidir. Hastane, laboratuvar, atölye gibi pek çok iş yerinde forma giyilmektedir. Forma giyme zorunluluğu olup olmadığına bakılmaksızın çalışan bireyler iş yerine giderken giyineceği kıyafetleri yapılan işin özelliğini ve çalışma koşullarını dikkate alarak özenle seçmelidir. Ofis çalışanları kıyafet seçiminde giyinme adabını dikkate almalıdır. Örneğin erkek ofis çalışanları mevsimine uygun renk ve kumaş seçimiyle takım elbise ya da uygun kombine edilmiş pantolon, ceket tercih etmeli, gömlek, kravat, kemer, ayakkabı ve çorap seçiminde kıyafet özelliklerini dikkate almalıdır. Kadın ofis çalışanları da sade elbiselerle küçük ve sade takılar tercih etmeli, frapan, parlak ve göz alıcı renkler kullanmamaya dikkat etmelidir. Genel olarak yıkanması ve ütülenmesi kolay giysiler seçilmelidir. Temiz, sade ve ciddi kıyafet seçimiyle çevrede olumlu bir etki bırakılacağı unutulmamalıdır. Öğleden sonra ve kokteyl kıyafetleri de yine bizim giyinme adabı olarak dikkat etmemiz gereken bir başka başlığı oluşturuyor.
Bu kıyafetler gidilecek yerin özelliğine göre farklılık gösterse de değişmeyen bazı esasları vardır. Öğleden sonra elbiseleri kadınlar için genellikle dekolte ve frapan olmayan fantazi ve ağırbaşlı kıyafetlerdir. Örneğin günün modası olan ve kişiye yakışan renk, model ve kumaştan elbiseler, etek ceket ya da pantolon ceket takımlar iyi birer öğleden sonra kıyafeti olabilir. Öğleden sonra kıyafeti erkekler için yine günün çizgilerini ve renklerini yansıtan takım elbiseler ya da pantolon ceket kombinasyonları olabilir. Koyu renk kıyafet tercih edildiği takdirde resmi, yarı resmi ya da daha samimi bir davete aynı kıyafette rahatlıkla gidilebilir. Ayakkabıların koyu renk ve yumuşak deriden, çorapların da siyah ya da koyu renk seçilmesi gerekir. İster kadın ister erkek olsun, giyinme adabına göre kıyafet seçiminde şimdi söyleyeceklerime dikkat edilmesi uygun olacaktır. Fazla gösterişli ve dekolte kıyafetler yerine sade elbiseler tercih edilmelidir. Model seçerken vücut yapısı mutlaka dikkate alınmalıdır. Makyajın doğal ve sade olmasına özen gösterilmelidir. Uygun aksesuarlarla kıyafet tamamlanmalıdır. Yerine göre giyim konusunda son başlık olarak yemek kıyafetlerine değiniyorum. Yemekte giyilecek kıyafetler ziyafetin şekline göre değişir. Yemek kıyafeti mevsimlere, gece ve gündüze göre farklılık gösterse de yine de ortak olan noktaları vardır. Pastel veya koyu renkleri tercih etmek daha olumlu bir etki yaratacaktır. Kadınlar için zarif bir elbise ya da fantezi bir tayyör iyi bir yemek kıyafeti olabilir. Aksesuarın da elbiseye uygun olması gerekir. Saçlar yüz şekline uygun olarak taranmalıdır. Büyük yemek ziyafetlerinde uzun elbiseler giyilebilir. Kullanılacak çanta, eldiven ve ayakkabıların elbiseyi tamamlayacak özellikte ve zariflikte olması gerekir. Resmi yemek için gönderilen davetiyede giyinmesi gereken kıyafet belirtilmiş olabilir. Kıyafet belirtildiyse belirtilen kıyafet şartlarında giyinmek en doğrusu olacaktır. Genellikle resmi davetlerde smokin ya da koyu renk takım elbise tercih edilir.
Yemeğe davetli kadın, erkek istenilen kıyafetle belirtilen saatte davete katılmak üzere hazır bulunur. Protokolde tercih koyu renk takım elbiselerdir. Elbisede lacivert ve siyah tonları tercih edilmeli ancak gömlek beyaz olmalıdır. Gömlek tek renk ise kravat çizgili olabilir. Kravatın boyu kemer tokasını kapatacak şekilde olmalıdır. Ayakkabı siyah ve bağcıklı, çoraplar ise siyah renkte olmalıdır. Ayakkabı, çanta ve kemerin aynı renkte olmasına da dikkat edilmelidir. Böylece Adab-ı Muaşeret dersinin giyinme adabı konusunu tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuz misafirlik adabında buluşmak üzere, hoşça kalın.